Yapay zeka son dönemlerde trend olmuş durumda. Peki yapay zeka hisse konusunda, hisse analizi konusunda nasıl performans gösteriyor dostlar? Bu videoda bugün sizinle birlikte ChatGPT'nin hisse öneri performansını değerlendireceğiz. Tabii ki sonuç olarak burada yapılan yorumlar dostlar teknik analizler olacak, yorumlar olacak. Yatırım tavsiyesi değil. Yani buradaki bilgileri görerek ChatGPT bunu söyledi diye sakın alım satım yapmayın. Çünkü buradaki verileri deneme amaçlı çekiyoruz. Bugün de sizlerle birlikte dostlar ChatGPT'nin hisseler konusundaki performansını, grafik değerlendirme performansını, hisse analiz yorumlarını birlikte göreceğiz. Bakalım bu ChatGPT'nin yaptığı yorumlar ne kadar gerçekçi olacak? Sizlerle birlikte deneyeceğiz. Sizlerle birlikte göreceğiz dostlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka kanalı takip edin. Videoları da dostlarınızla paylaşın ki en azından analizlerin devamlılığı olsun. Şimdi gelin dostlar, ChatGPT bizlere gerçek anlamda yani grafiklerini bizim istediğimiz tarzda yorumlayıp bize hisseler hakkında bilgi verebilecek mi? Bugünkü sorumuz şu olacak ChatGPT'ye. Grafiğini beğendiği, teknik analize göre yükseliş trendinde olduğunu düşündüğü 5 hissenin ismini isteyeceğiz ve o hisselerin grafiklerini sizlerle birlikte test edeceğiz. Hazırsanız analize başlayalım. Evet, ChatGPT'nin analiz ekranına geldik. Şimdi yazıyoruz. Grafiğini beğendiğin ve grafiğine göre yükseliş trendinde olduğunu düşündüğün 5 hisseyi yaz. Bakalım ne cevap gelecek. Birincisi Türk Hava Yolları, ikincisi Tavhl, üçüncüsü kmpur, dördüncüsü Penta ve beşincisi gesan dedi. Şimdi gelin ChatGPT'nin bize yazmış olduğu, tabii ki bunlar öneri değil. ChatGPT'nin bizim istediğimiz talimat doğrultusunda bize yazmış olduğu grafikleri bir görelim. Bakalım bu hisseler yükseliş trendinde mi? Yükselişini devam ettirecek mi? Gelin analizde görelim. ChatGPT'nin birinci önerisi Türk Hava Yolları'ydı. Ancak Türk Hava Yolları'nın grafiklerine baktığımızda burada çok da öyle yükseliş trendinde olan bir hisse göremiyoruz dostlar. 253 TL desteği önemli Türk Hava Yolları'nda. Grafiğe baktığımızda bizim istediğimiz sonucu verecek bir görüntü var mı diye sorduğumuzda böyle bir görüntünün teknik olarak mümkün olmadığını görüyoruz. Direnç seviyesi var 304 TL'ler, destek seviyesi 253'ler. Yani aslında bizlere ChatGPT'nin birinci seçenek olarak sunduğu Türk Hava Yolları'nın çok da pozitif bir sinyal dahilinde olmadığını grafiği bize gösteriyor dostlar. İkinci hissesi Tavhal'a bakalım. Tavhal'ın grafiğini de görüyoruz. Burada da görüntü tam tersi bir istikamette. Zaten Tavhal da güzel fiyatlanmış, ciddi fiyat yükselişleri gerçekleştirmiş hisselerden birisi olarak görünüyor. Bunda da ciddi satışlar var. 218 TL desteği önemli. Burada da destek seviyesi olan 218'ler tutunamaz ise satış derinliği artabilir ve fiyat 176 TL'ye doğru evrilebilir. Bize önerdiği, bize söylediği ikinci hissesine baktığımızda bizim istediğimiz tarzda bir öneride bulunamamış olduğunu 2'de 0 olarak değerlendirebiliriz. Yanlış bir öneriyle bize gelmiş durumda. Üçüncü hissesini değerlendirelim. ChatGPT'nin yükseliş trendinde olduğunu düşündüğü ve bizler için yazmış olduğu, sorumuza cevap olarak yazmış olduğu üçüncü hisse Kimtex. Dostlar burada da aynı görüntü, yani negatif görüntü var. Zaten bu daha da kötü fiyatlanıyor. Üstelik bu zaten ciddi fiyatlanmış, ardından çok yüksek oranda bir satış trendiyle, %73 oranda satış trendiyle yoluna devam ediyor. Şu anda bu grafiğe de baktığımızda ChatGPT bize 3'te 3 oranında yanlış sonuç vermiş oldu dostlar. Yani bakın burada da kmpur'da da önemli destek seviyesinin 11 TL'ler olduğunu görüyoruz. 3'te 0. Dördüncü hissesine bakalım. Penta. Penta'yı değerlendirelim. Penta da aynı şekilde. Zaten bu da yükseliş trendinde değil. Bu da zirve seviyesi olarak 86 TL'leri görmüş. Daha sonra da geriye çekilerek %86 oranında geri çekilmiş ve hala satış trendinin devam ettiğini gördüğümüz bir senaryo var. Penta'da da dostlar önemli destek seviyesi 11,5 TL'ler olacak gibi duruyor. Tabii burada da görüntü olumlu değil. ChatGPT şu anda 4'te 0 yapmış durumda. Son hisse hangisiymiş? Gesan'a bakalım. Gesan'da da işler yolunda değil. Bunda ciddi satış görmüş. Aslında grafiği güzelmiş ama bakın şu alan 57 TL direnci geçemediği için geriye dönmüş durumda. Burada da önemli destek seviyesi 37'ler olacak bundan sonraki süreçte. Sonuç olarak yükseliş trendinde olduğunu düşündüğün 5 hisseyi bize yaz demiştim. Birinci hissesi Türk Hava Yolları'ydı. Türk Hava Yolları'nda yükseliş trendi devam ediyor demişti. Ancak baktığımız Türk Hava Yolları'nın destek direnç seviyelerini de yanlış söylediğini, zaten fiyatların da geriden takip edildiğini görüyoruz. Tavhl'da aynı şekilde geriye dönmüş durumda. Satış trendinde fiyatın hareket ettiğini görüyoruz. Kmpur aynı şekilde negatif fiyatlanıyor. Penta negatif, Gesan negatif fiyatlanıyor. Buradan anladığımız kadarıyla ChatGPT hisse grafiği yorumlama konusunda biraz geride kalmış durumda dostlar. Yani 5'te 0 yaparak büyük bir rekora imza attığını söyleyebiliriz. Bugün de sizlerle birlikte ChatGPT'nin hisselerle ilgili olarak yükseliş trendinde olduğunu düşündüğü hisselerle ilgili olarak yorum yapmasını istedik ve bize en az 5 hissenin ismini vermesini söyledik. Gördüğüm kadarıyla ChatGPT'nin bahsettiği hisselerin grafiklerini de değerlendirdiğimizde elbette sonuç olarak bunlar sadece teknik yorumlar. ChatGPT pozitif olarak yorumluyor olsa da reel fiyatlanmalara baktığımızda ChatGPT'nin bize gösterdiği hisselerin aslında tam tersi bir fiyat hareketliğiyle hareket ettiğini, yani negatif fiyatlandığını gördüğümüz bir durum söz konusu. Bu nedenle dostlar bana çok soran olmuştu. ChatGPT bu konuda iyi sonuçlar veriyor mu, ne diyorsun, ne düşünüyorsun diye soranlar olmuştu. Ona cevaben şunu söyleyebilirim ki görüyorsunuz ki dostlar, yapay zeka evet önümüzdeki dönemde birçok işleri kolaylaştıracak. Ancak hisse öneri konusunda, grafik değerlendirmesi konusunda biraz zayıf kaldığını ve buraların geriden takip edildiğini gördüğümüzü Ve bu nedenle dostlar ChatGPT'ye dayanarak karar vermemeniz gerektiğini size söyleyebilirim. Tabii ki karar her zaman olduğu gibi dostlar sizin. Burada yapılan yorumlar sadece teknik yorumlardır. ChatGPT'nin hisse yorumlamasına baktığımızda da çok da öyle abartıldığı kadar pozitif bir görüntünün olmadığını söylüyorum. ChatGPT 5'te 0 yaparak kendi alanında yeni bir rekora imza atmış durumda. Evet dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ChatGPT hisse konusunda, hisse öneri konusunda, hisse grafiği değerlendirme konusunda henüz yeterli mi? Bu seviyeye ulaşabildi mi? Güzel sonuçlar alabilenler var mı? Yorumlara yazarsa sevinirim dostlar. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini YouTube'da katılda paylaştığımı bir kez daha hatırlatıyorum. Yeni analizler gelmeye devam edecek. Yeni analizlerde daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.